T-Base. Döndüler. Burada.
Nice.
Lower lower.
Nocturne
Bu hatayı yapmayacağım ya. Agresif oynuyorum. Lower dikkat abi. <laughs> Dayanamıyorum.
çok değişik ya. Niye kesmiyorum ya?
Tünel dolanıyor galiba bunlar.
Ya son iki değil mi?
Ya agresif oynuyorum ya. Dayanamıyorum ya. Yazık kafama. A'dan B geliyorlar.
B B B B. Aynen. Birine 23 vurdum çok. Bir tane daha var sağ tarafta.
Low HP.
Aa, git git ace at ace at.
Aa!
Aga be. Oğlum ben 4 kişi mi vurdum? Ben burada 3 kişi vurduğumu falan zannediyorum. Ben 4 kişi vurmuşum.
4'e 4.
Nocturne istemem.
Tünelden ses var sanki. Lower dikkat.
Short geldi.
Xbox low HP, Xbox low HP.
Tamam.
Lower döndü. Birisi low abi.
Oha. Of oğlum.
Araba galiba.
Bir şey diyeceğim, bu oyunun nasıl aslında? Neyse Yasuo'ya oyunu dar edeceğim bak.
İlk ellerin günü almaz ya.
Sen tuvalete gidecektin. <laughs> Dur başka.
Bence bu sefer long gelecekler ya. Molotov aldım abi. B long gidiyorum.
Hızlı short ki iki tane.
B mi? Bomba midde. Lan oğlum.
Girdiler, bomba bize değil mi?
Bizde bizde. T-Base'de. Ne bunun iki? MP7'de yok alma. Helal. B'deyim. Adamlar 11 ping alıyor abi.
Sıkıntı yok kanki. Smurf bu.
Yok sıkıntı olduğundan değil zaten ya. Ses yok abi. Ben tutarım burayı. 22 benim ya.
Neydi?
Benim adım mı?
Evet.
Osman.
Bir tane daha, bir tane daha low.
T-Base. Döndüler.
Bu mu?
Burada.
Nice.
Sizin isimler neydi ya? Ben de tanışmamıştım.
Benim
Ben Ali. Ben bu arada Özlem'in abisiyim.
<laughs>
<laughs> Manevi olarak mı, maddi olarak mı?
Yok gerçekten abi.
Koydum.
Yani manevi olarak da sizler benim abimsiniz.
Estağfurullah abi.
Çok pardon abi.
Bir şey değil mi? Aynı yaştasınız.
<laughs> Evet.
Sen 22 yaşında mısın?
Hatta sen benden büyüksün.
Lan inşallah kaçmadı.
Halil ben senden büyüğüm.
Neydi ya? O Nocturne ve
Lower lower. Bu hatayı yapmayacağım ya. Agresif oynuyorum. Lower dikkat abi. <laughs> Dayanamıyorum.
çok değişik ya. Niye hep
İstiyorsan keleş al, trade yapalım. Sen sağ
Millet korkuyor bir biri koşuyor, ne oldu bu?
Short geliyor.
Bomba burada beyler.
LoL oynarken dinlenecek müzikler yap.
Low HP bu arada bu. Adam Xbox'tan.
Bana bak bana bak.
Kaçmış mı lan? Bombayı atmış adamına ya.
Oha, double can yeniliyormuş lan. Biraz üçüncü elini yeni fark ediyorum.
Helal.
Çöz çöz, bombayı sen çöz.
Bunlar YouTuber toleransları bunlar ne?
Avantajı ne biliyor musun?
Alamadım ya. B'deyim. Bunlar YouTuber toleransları mı abi? Tamam ben tutar burayı. T5 dikkat abi. Tünelde olabilirler.
Yanıcını at istersen bir de.
Geleyim mi? Tamam. Tünel dolanıyor galiba bunlar.
Ya sonraki değil mi?
Ya
Aynen lower
1B adam B oynayacaklar.
Bomba alıp bir tane.
B girdi. Agresif oynuyorum yani. Dayanamıyorum ya. Yazık kafama. AWP geldi bana galiba. Benim main silah bizon ya. Bakarız. Mid AWP.
Gel şunu sıkıştır sıkıştır. Darla şunu darla darla.
Kaç. Gidin burayı tutarım ben.
Şu olsaydın.
Bu ne abi? Kaç smoke var burada ya? Girmişler. Nerede? Geldim geldim. Short. Çözdün mü? Ciddi misin?
Beşinci falan gidiyor.
Helal. Avel ya.
Bir de bir smoke at.
Adam ne yapmış ya? Nereye gitti acaba?
Ben de fake atıyorum sanıyor. Bir de bir smoke at.
Galiba. Biz bunları alırız ya.
Ama adamları niye tilt ediyor?
Adam B geliyorlar.
B B B B. Aynen. Birine 23 vurdum çok. Bir tane daha var sağ tarafta.
Low HP.
Aa, git git ace at ace at.
T-Bey.
Kaçamam ki bunu.
Salsanız abi. Kaçma lan, buraya gel şerefsiz. Nereye gitti la bu?
Aa!
Aga be. Oğlum ben 4 kişi mi vurdum? Ben burada 3 kişi vurduğumu falan zannediyorum. Ben 4 kişi vurmuşum.
Geliyorum abi.
Demek abi kardeş oynuyoruz ha. Güzel oluyor ya öyle. Bende de kardeş vardı. Arada böyle oluyor. Arada biz de oynuyoruz öyle. Yine be, yine be.
Değiliz, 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 değiliz. 2 saattir değiliz diyorum. Abi kardeş değiliz.
Yalan söyle kardeşim.
<laughs>
Yemin ederim değiliz. Allah korusun.
Ağzına sıçayım. Tabi Allah korusun.
Ama kimse demiyor B diye.
Ben dedim valla o sesten duymadı.
Adam oraya.
Havuz site var abi. Pencere altı dikkat. Arabada abi 4 kişisiniz.
İşte
Bomba patlayacak.
keşke bunun ruhunu alabilseydim.
Ben
Bomba patlıyor.
Sen benim redimi almışsın kardeşim, ne geliyor?
Tamam, panik yok. Ben konuşuyorum ama benim sesim 10 saattir gelmiyormuş. Mikrofonu kapamışım.
Ben manevi olarak duydum hepsini ya.
Evet, biz abi kardeş falan değiliz dedim.
Oha!
Allah korusun dedim. Sonra başka ne dedim?
Kaşındık galiba biraz.
Eray bana M4 atar mısın?
Ha F2 F2 pardon pardon.
Aldım onu ya.
Oylama başladı.
Beni atma oylaması yapacaksın.
Bir de hayvan gibi vurdum ama cana bak.
<laughs>
Ultin var mı?
Neredeyim?
Bir şey söyleyeyim, bunlar B'yi daha denemezler bu arada. Long'tayım ben.
Aga ben o dedim.
İki defa denediler, tutmadı.
Oo, abi iki defa beni kesti şimdi. Oğlum bir şey ya. Büyük
Aa, kolsuzum, vuramıyorum.
Aramadım pardon.
Mongol çok.
Sıkıntı yok ya. Ben kolsuz çıktım.
Başaramam.
Vuramadım.
Lan.
Bu işin bir yok mu?
Long.
Blue'da abi.
Mavide mavide.
Xbox.
Xbox.
Daha hiçbir şey yok ki.
Helal.
Ben bu
Short abi. Sanırım bence o low ya. O kadar vurdun yani. Tutar herhalde bir tanesi.
fazla güvenmiyorum.
Tutmamış. Biz ikimiz B'yi tutuyoruz ya. Tamam, ben buradayım.
Çivili çıkacak.
Okay, short short.
Sonra bakıyorum neyse ama aklıma
Yemem. Hemen bu numaralar artık yemem.
Neden mid var mid. Short.
Short.
Short'u yaktım ben.
Arkana flash. Bekle
Nice.
bekle. Bekle.
Karama sıkıyorum.
Buraya kadar çıkacağım için bilemedim.
Devam devam.
Nice.
Gel rampada kit var, ben çözeyim.
Çözüyorum. Ben de çözebilirim.
Çöz çöz.
Taktik ne zaman wallhack oldu ya? Bu arada Kasım'ın kaçındaydı bilmiyorum ama Kasım'da 5 yıllık madalyamızı alıyoruz beyler, bayanlar. Yani 5 yıllık madalya rozetimizi alıyoruz. Tünel.
Abi.
Lee'sin gelmese alacağım bunu. Lee'sin gelmese alacağım bunu. Alacağım bak abi. Bak hayır. Hayır ya. Böyle o kadar unlucky oluyorum ki kaçtır bak. Deli ediyor beni bu ya.
Tüneldeler.
T-Base galiba.
T-Base.
Ha işte.
Kanka sen pikle onları.
Hayır, göstermiyorum. Göstermiyorum orada.
Tamam.
Base sanırsam.
Evet. Titanic.
Böyle tek bir şeyine bakıyorum ya.
Helal. Ya oyunu oynuyoruz sonra telmişler tutmuşlar diyorlar ki hile.
Bilmiyorum.
Aa şimdi yok.
İstediğin avuk olsun ya. Bakalım. Yok abi.
Bomba long.
Long'da geri kaçtı.
Up. İki up. Upper sağda. Tamam.
Long var, low biri.
Yani şey girdi.
Helal. Upper var sağda.
Nice.
Ha.
Tamam.
Long rampa girdi. Özlem siz long gir.
Flash atıyorum içeri.
Aa pitmiş ya. Helal. Öldü. Nice. Defuse defuse. Helal bir can ya. <laughs> Yoksa siz abi kardeş misiniz?
Salak adam ya. Adam
Kardeşim değil mi?
<laughs>
salak ya. Herifin 1500 canı varken abi. Şurada.
AK yapacaksın şimdi bana.
Pide giriyor.
Çabuk seri bul, yerden bul, onu bana atacaksın.
Ooo, operatör işimize yarar bu arada. Zaten ölmüyoruz abi. Tepeden 5 saniye canı
Kanka şöyle yapıyorum çalmasın.
Lan geçti rampa low 94.
Bomba burada. Adam gördüm de gitmiştir diye düşündüm ya. Bomba B gidiyor.
Base tamam.
Bomba B gidiyor tek başına. Bomba B. Bir kişi.
Gelecek ya.
Ha, bomba lower'a düştü. Helal. Helal. Çok eğlenceli maç olmuyor mu? Long'dayım.
Attım. M4 var bana.
Oyuna başlayalı sadece 22 dakika olmuş abi.
Sağda Özlem yanında var.
Mid.
Bir dakika.
Mid mid mid.
Abi
Bomba double door düştü. Double door içi.
Değişik ya. Kaçabiliyorsun da.
49 vurdum, ölebilir, öldü.
Değişik lan şey.
O adam bombayla.
Aldı.
Aptal senin de yok.
Bir de biz B'ye gitmediğimiz için kaybediyoruz ya. Ondan. 3 el ondan gitti.
Ya yolladık smoke'ları B'ye öldüler.
Aslında üç çok iyi gidebilir ha.
Yapacak bir şey yok.
W vuruş, Q vuruş falan.
Var var B var.
B yok.
Pardon şeymiş, decoymuş.
<laughs>
İki short, iki short, iki short.
<gasps> Burada.
Ay kör oldum abi, vuramadım. Ya o kadar vurdum, nasıl ölmüyor ya? Bir elden bir şey olmaz. <laughs> Böyle bıçakla falan demişiz.
Senin bu aşk inancı kalmamış Selim.
Yok abi, yüzüne baktığın için öldün. Arkanı dönüp gitseydin belki adam vurmayacaktın.
Oy, adamlar Selim'e teşekkür ediyor.
Şey diyelim mi? Aslında Selim hileydi, bize info veriyordu, biz vuruyorduk falan.
Bak hiçbir Jinx'in nerede duracağını kimse bilmiyor.
4 short dedim bana. Mete. Helal.
Orası tahmin ediyorum kardeşim.
<laughs> CT low HP.
Ne kadar çok zırh basarsan hızlanma süresi
Şimdi aynı şekilde değil mi
O
pek daha
aynı?
ne be?
hızlanıyorsun.
Neyle vuruyorsun?
Biri A'dan
CT low HP. 60 vurdum. Bu slow açıldı ha bu arada.
Bir el eko kaldı ya.
Yok.
Eko eko.
Kılmadık baba. Bu slow açıldı bu arada ha. Flash atıyorum ben.
Şimdi şey mi yapayım?
Evet abi. Ben çıktım.
40 vurdum. İki kişi low.
Hangi?
Beyler kendimi feda ediyorum ben.
Benim bir lafını falan. Helal lan. Bir tane daha var, bir tane daha var.
CT kutu arkası. Şey saat kutu arkası. Helal.
Allah Allah devam. SS.
Bunu iyi vurdum ha. O one tap'i nasıl attın lan Tek 9'la?
Short geldi short.
Ninja'da. Ninja'da.
Tekledi Selim.
Xbox.
Alacağım el gitti ya.
Niye gelebilirse niye yapamıyorum?
Allah.
Şey, çocuk bekliyor ya.
Sumak için.
Şey var short.
Geçen oyun oynadığında da evden çıkmamıştı.
Lan oğlum.
Var long var. 50 canı var. Last
Bilmiyorum.
long, last long. Al bombayı.
Tamamdır.
Ahmet sen benim cemaatim olmaktan herhalde şey yapıyorsun.
Oğlum ben ne bileyim demek.
Koş be.
Ya da oyuna göre ayarlıyorsun.
Nasıl ölmedi ya?
Nice.
Bir soracağım. Kaç defa vurdum onu duvardan ben? Abi bu nasıl ölmüyor? Rushlayacaklar ha.
Gördüm ya.
Lover girdi.
Kanka ya.
Ay.
<laughs> Öyle bir combo yok bu arada.
İnanılmaz. Abi ben çok kötü öldüm. <laughs>
Kusura bakma orada adamın şeydim.
O yapıyor öyle arada, boş ver. Şey, ya bana mıydı bu?
Alın abi alın, herkes scope'lasın. Bana da scope'lattı.
Herkes midden adam vursun o zaman abi.
Öldü adam. B var mı? Dayı B var.
Yok.
Yok yok. Yok yok.
Mit var ama.
Ya ne ya?
Mid low, mid low. Helal.
B'ye gidebiliriz.
Aa, vuramadım mı? Kutu üzerinde duruyor adam.
Çabuk çabuk adam arkada sık. Mid var.
Hayır ya.
Lower önü. Duvardan vuruyormuş falan sonra.
Long var, long 2, long 2, dön dön, long 2.
Ben ne yapayım? Çarpı aldım dedim.
Ya gadasını aldım. Sen onu nasıl yedin?
Bir tane daha sık.
Oğlum sen öldün, ben de ölmeyeyim mi yani?
Adam be. Mid'e bakan şerefsizler utansın şimdi.
Sağda.
Temiz bura.
Seni duydu adam. Short short short.
Ya salak. City. Oy.
Oğlum adamı vurduk yine ölmedi.
Nice.
<laughs> Öldü.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Eyvallah. Kaçıyorsunuz mu?
Duvarımı.
Daha oynayacak ki ya.
Devam ki.
Kaçmıyorsun.
Ben GM çok var girme.
Yok yok. Gel gel. Oha lan, karşıda lem var. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız seviniriz. Bir sonraki CS videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere. Ben yeni arkadaşlar arayayım hemen.